Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün Skinland'deyiz ve bugün ne yapıyoruz abi Skinland'de? Silahımızı satıyoruz. Ee, ve arkadaşlar onu söylemeden önce, ona geçmeden önce aşağıda açıklama kısmında CROXIQUILA kodu mevcut ve aşağıdaki açıklama kısmındaki linke tıkladığınızda da bu siteye otomatik olarak ulaşmış olursunuz. Ve şöyle bir güzelliği var bu sitenin. Daha önce bu siteyi kullanmadıysanız bu makalelerin sağ kısmında artı on dolarlık bonus var. Yani siz sattığınız silahtan ekstra olarak on dolarlık bedava bir ee, para alıyorsunuz. Bu şekilde kullanmayı unutmayın. Onun haricinde arkadaşlar bugün günlerden salı, ayın üçü, ayın beşinde yani perşembe günü on dokuz sıfır sıfırda canlı yayındayım. Kick'te canlı yayındayım. Kick linkim de açıklama kısmında mevcut. Yayınlarda neler yapıyoruz? Her yayın düzenli olarak çekilişler yapıyoruz ve ekstradan da istediğiniz sitede istediğiniz kasa açılımını yapıyoruz ve e, C S oynuyoruz. C S'de kişi sayısına göre V S'ler atıyoruz veya aynı takımda bulunup rekabetçi atıyoruz. Bekliyorum. Gelirseniz çok sevinirim. Ve şimdi videomuza geçelim. Arkadaşlar skin satın kısmı zaten mevcut. Tamam mı? Benim bir tane StatTrak A K kırk yedi Asiimov'um var. E, altmış beş dolar değerine tıklıyorum. Ben kripto yöntemiyle satacağım. E, sonraki de gideceğim oraya. Şimdi onu söylemeden önce skin satın alın kısmı var. Tamam, ben mesela diyelim ki bu skinimi, A K'mi e, SkinLand Balance'e aktaracağım diyelim. Ben buna tıkladığımda buraya yükleniyor. Bak şuraya bakiye olarak geliyor, tamam mı? Daha sonrasında eğer mesela A K kırk yediyi sevmediysen, Asiimov'u sevmediysen başka bir skin satın alacaksın. Örnek veriyorum altmış beş dolarlık fiyat minimum altmış beş dolar. Şöyle giriyorum, tamam mı? altmış beş şöyle yapalım. Heh. Şöyle e, girdik. Mesela altmış dört dolara satılan bir tane eldiven var. Tıkladım. Bunun fiyatı burada altmış dört dolar, Steam'deki fiyatı yetmiş altı dolar. Bu şekilde e, yüz dolarlık silahta da iki yüz dolarlık kaç dolarlık silah alırsanız alın, Steam fiyatları zaten böyle altında gözüküyor. O yönden gayet e, güzel bir şey. Neden diye sorarsan abi bak şöyle bir durum var. Sen diyelim oyun satın alacaksın. Steam'e direkt diyelim yetmiş seksen dolarlık bir şey alacaksın, yetmiş dolarlık bir şey alacaksındır. Ya neden daha ucuza halletmeyesin ki? Bir hafta geç olur, trade banıyla uğraşırsın ama daha iyi, daha karlı olur. Ee, en azından beş on doların cebinde kalır. Mesela başka ne varmış? Bakalım onlara da. Ee, bir tane daha eldiven var. Bu A W P'nin de mesela altmış üç dolar. Burada yetmiş sekiz dolar Steam satış fiyatı var. Bu şekilde e, inceleyebilirsiniz ama açıklama kısmındaki linke tıklayıp siteye girerseniz çok sevinirim. E, S S'ler var. Herhangi bir sorun yaşarsanız burada size yardımcı oluyorlar. Mailleri zaten mevcut. Sağ altta da e, canlı desteği mevcut. Bu şekilde hızlı bir iletişim haline geçiyorlar zaten. Bir sorun yaşamazsınız. İncelemeler kısmında da zaten güncel olarak on sekiz saat önce, on dokuz saat önce insanların yorumları var. Site zaten beş üzerinden dört nokta yedi almış. Gayet güvenilir, gayet güzel bir site. Makaleler kısmında da Anlamıyorum. Buraya da bakmak isteyen baksın. Evet, şimdi skinimizi satıyoruz. Aynı zamanda C S G O, Dota iki ve Rust e, skinleriniz de mevcutsa bu sitede satabiliyorsunuz. Tıkladık. Kriptoyu seçtik. Sonraki dedik. Daha sonrasında abi e, nerede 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 T R C yirmiyi seçtim. Şimdi buraya burada T R C yirmi cüzdan adresim var. Bir kesinti oluyor. üç dolarlık bir kesinti oluyor. altmış bir nokta seksen beş dolara denk geliyor. Sonraki diyorum. Bakalım bize kim istek yollayacak. Bot adı Birhaniye. Bot seviyesi sıfır ve bot avatarı da buymuş. Tamam mı? Şimdi bize on dakikalık takası kabul etme süresi veriyor. Şöyle takasımız geldi. Bu ekranda görüyor musunuz? Görüyorsunuz. Tamam, güzel. Geldim. Takas teklifini kabul edeceğim şimdi. Tekrardan isme bakayım, şeye bakayım. Birhaniye. Ee, kedi fotoğrafı varmış. Sıfır levelmiş. Tamam. İsim doğru mu? Birhaniye. Tamam. Şimdi teklife yanıt ver diyorum. Takas içeriğini onayla diyorum. Evet, bu bir hediyedir diyorum. Takası kabul et diyorum. Ek onay gerekiyor. Ek onay da arkadaşlar telefonunuza geliyor. Ee, şöyle göstereyim. Tamam mı? Buraya tıkladık abi. Umarım görebiliyorsunuzdur. Confirm trade diyorum. Bu şekilde zaten direkt ee, gitti. Evet. Başka diyeceğim bir şey kaldı mı? Büyük bir ihtimal kalmadı. Diyeceklerim bu kadar. beş transfer devam ediyor diyor. Şöyle F beş diyelim. Burada sağ altta da işte işlem süresi bank kartı kripto süresi yirmi otuz dakika dediğine bakmayın. yirmi otuz dakikadan kesinlikle erken geliyor ama otuz dakika kadar yine de e, gelmezse otuz dakika, otuz dakika kadar bekleyin. Gelmezse zaten desteğe yazın ki gelecektir. <laughs> Emin olabilirsiniz. Diyeceklerim bu kadar. Dediğim gibi Perşembe günkü canlı yayınıma bekliyorum. Kick'te canlı yayındayız ve canlı yayındaki silah çekilişlerimizi de size şu şekilde göstereyim. Ee, çok pahalı silahlar değil. Bu var, bu var, bu var, bir de bu var. Ee, şu dört silahın çekilişi var. Haberiniz olsun. Gelirseniz çok sevinirim. Açıklama kısmından takip edebilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize cici bakın. Hoşçakalın. Bay bay.